Merhaba sevgili arkadaşlar. üç Mart Perşembe gündüz İzmir tahminleri için sizlerle birlikteyim. İzmir'de altı koşulu yarış heyecanı olacak ve birinci koşuyla birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında ben kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesiyle altılı ganyan heyecan startını vereceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma ilk şanslı olarak son koşularını ölçü almadığım ve bugün Hüseyin Şimşek piste çıkacak olan beş numaralı Şanara isimli safkan önereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktü'de piste çıkacak olan bir numaralı Winfor Elif isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Atakan Cem Dağdemir piste çıkacak olan ve sonlarda etkili gelmesini beklediğim dört numaralı She is the Show isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise dokuz beş ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Paso'da piste çıkacak olan beş numaralı Nal Döken Bey'i isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan dört numaralı Kenanlı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Muhammed Mir Bilgi'de piste çıkacak olan yedi numaralı Uçan Baron isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise altı dört yaşlı safkan Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan üç numaralı Uçanberk isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak olan iki numaralı Temelkan isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise altı üç yaşlı safkan İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Erhan Aktü'de piste çıkacak olan bir numaralı Matrix isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise on, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan Ekürü destekli üç numaralı Onar Bey isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Tolga Yıldız piste çıkacak olan sekiz numaralı Toros Dağı isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise on iki dört yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan beş numaralı Ali Bey isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Behçetan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan sekiz numaralı Alaçatı Ağası ve Muharrem Okudar'sa piste çıkacak olan iki numaralı Tunçşah isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim İzmir tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.